Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Özlediniz mi beni? Ben sizleri çok özledim. Attığınız videoları izledim. Çok mutlu oldum çocuklar etkinlikleri yaptığınız için. O yüzden sizleri te-, sizleri tebrik ediyorum. İyi ki varsınız. Şimdi çocuklar, dışarıda hastalık var biliyorsunuz. Evimizde kalmamız gerekiyor. Biz de bu süreçte etkinliklerimizi evde yapmaya devam edeceğiz. Şimdi güzel bir etkinliğimiz var. Küçük bir kurbağa yapacağız sizinle beraber. Kurbağa için malzemelerimiz bir adet makas, bir adet yapıştırıcı, yeşil bir karton ve diğer etkinliklerimizden artan bir parça kırmızı kağıt. Etkinliğimize başlamadan önce kurbağaların nasıl olduğunu biliyorsunuz zaten. Kurbağalar göllerde yaşıyor çocuklar. Zıplayarak yürüyorlar. Uzun dilleri var. Hem karada ve hem suda yaşayabilen canlılardı çocuklar. Şimdi kurbağamıza geçelim. Önce kartonumuzu alıyoruz. Kartonumuzdan iki parmak sağdan, iki parmak solundan olacak şekilde keseceğiz çocuklar. Şöyle bir yukarıdan iki parmak ölçü olarak parmaklarımızı kullanıyoruz. İki parmak yukarıya kısa küçük bir çizgi atıyoruz çocuklar. Ve diğer tarafa da aynı şekilde. Tekrar buradan iki parmağımızla ölçüyoruz. Buraya da bir çizgi. Tekrar buraya da iki parmağımızı ölçüyoruz. Ve bu çizgiden şuraya kadar, bu çizgilere kadar keseceğiz çocuklar. Keserken dikkat edelim. Düzgün bir çizgi şeklinde kesmeye çalışalım. Eğer düz çizgiyi kesemezsek etkinliğimiz biraz kötü olabilir. Makasımızı alıyoruz ve kesiyoruz çocuklar. Ve şimdi de diğer tarafını kesiyoruz. Evet çocuklar, kestikten sonra böyle bir kağıt elimizde olması gerekiyor. Şimdi kağıdımızı huni şeklinde katlıyoruz çocuklar. Böyle katladığımızda şöyle bir şekilde ortaya çıkacak. Daha sonra yapıştırıcımızla şu kısmını iki parmak sayıyoruz tekrardan. Gerisini yapıştırıyoruz, iki parmak kalan kısmını yapıştırıcımızı süreceğiz. Tabii ki annemizden yardım alabiliriz. Ben olmadığım için anneniz size yardımcı olacak. Okulda beraber yapıyorduk çünkü böyle şeyleri. Evet, yapıştırıcımızı aldık. Kağıdın bu kısmına da sürebiliriz. Daha kolay olacağını düşünüyorum şimdi. Evet, yapıştırıcımızı sürüyoruz.
Evet. Şöyle katlıyoruz çocuklar. Böyle yapıştırdık. Gördüğünüz gibi. Aa, tutmadı. Biraz yapışmasını bekliyoruz. Evet çocuklar. Şimdi daha sonra ikinci aşamaya geçeceğiz çocuklar. Düzgün yapıştıramadım. Biraz heyecanlıyım videoda. Tekrar yapıştıracağız. Evet, şimdi daha güzel oldu. Böyle yapıştırdık. Daha sonra diğer parçaları da aynı şekilde yapıştırıyoruz. Ama biraz daha kısa kalacak çocuklar bunlardan. Biraz daha aşağıda olması gerekiyor. Ona dikkat edelim. Tekrar yapıştırıyoruz. Yine yapıştırıcıyı şu kısma sürersek daha kolay olacak. İki tarafına da sürüyoruz çocuklar yapıştırıcımızı. Çünkü ikisini de katlayacağız. Evet. Şimdi diğerinden küçük olacak şekilde katladık. Parmağımızla bastırıyoruz. Diğerini de aynı şekilde birbirine eşit olacak şekilde yapıyoruz. Yapıştırdıktan sonra biraz kuruması için tutuyoruz yapıştırıcımızı. Evet çocuklar. Daha sonra kurbağamızın ayakları için şu kısımlarını biraz keseceğiz çocuklar. Çizgi kullanabilirsiniz. Annenizle beraber yapacağınız için kesiyoruz. Daha sonra çocuklar kurbağamızın ayaklarının şuralarına küçük birer üçgen çizeceğiz çocuklar. Üçgeni öğrenmiştik. Bunları atmıyoruz. Bunlar kurbağamızın gözleri olacak. Kalemimizi alıyoruz. Küçük üçgenler çiziyoruz şimdi. Evet. Böyle üçgenlerimizi çiziyoruz çocuklar. Daha sonra o üçgenleri kesiyoruz. Üçgenlerimizi tekrardan. Evet çocuklar. Üçgenlerimizi keseceğiz.
Böyle bir görüntü ortaya çıkacak. Daha sonra çocuklar şu kısma iki parmağınızı koyuyorsunuz. Buraya küçük bir kare çiziyoruz. Kenarlarına da yine aynı şekilde küçük iki tane üçgen çiziyoruz. Bir tane kare, iki tane de küçük üçgen çiziyoruz çocuklar. Evet. Önce karemizi çizelim. Daha sonra iki tane küçük üçgenimizi çiziyoruz. Evet, sizleri görmeyince biraz heyecanlanıyorum tek başıma etkinlikleri yaparken. Sizlerle yapmak daha eğlenceli oluyor. Evet çocuklar, böyle bir şeklimiz olması lazım. Küçük bir dikdörtgen veya kare ve yanında da iki tane küçük üçgen çiziyoruz ve bunları tekrar kesiyoruz. Önce kareyi keselim. Evet, karemizi kestik. Daha sonra üçgenlerimizi kesiyoruz. Evet, şöyle bir şekil ortaya çıktı. Şu an kurbağaya benzemiyor değil mi çocuklar? Bunu bir kenara alıyoruz. Şimdi kurbağamızın eksik olan organları vardı. O organlar nelerdi? Siz annenize söyleyin. Şimdi o organlar için kestiğimiz parçayı alıyoruz çocuklar. İkiye katlıyoruz önce. Evet. Daha sonra katladığımız noktaya düz bir çizgi çiziyoruz. Şöyle bir çizgiyi çizdikten sonra bu çizgiden ikisini birlikte keseceğiz. Daha sonra ikiye katlıyoruz ve şuraya oval bir çizgi çizeceğiz çocuklar. Gözlerimiz gibi biraz daha yuvarlığa yakın oval bir çizgi. Şöyle bir çizgiyi çiziyoruz. Daha sonra bu katladığımız yeri önce oval çizgiyi kesiyoruz çizgilerimizden. Önce oval çizgi. Daha sonra kağıdımızı ikiye katladığımız yerden ortadaki çizgiyi kesiyoruz.
Evet. İki tane böyle eşit parçamız olacak çocuklar. Bu parçalara iki tane göz çiziyoruz. Gözlerimizi çizelim. Evet. Gözlerimizi çizdik. Bakın. Şimdi gözlerimizin alt tarafından bir santim yaklaşık, onu parmağınızla ölçebilirsiniz. Bir parmak noktadan ikiye arkasına doğru, göz önünde kalacak şekilde arkaya doğru katlıyorsunuz çocuklar. Diğerini de aynı şekilde katlıyorsunuz. Evet, katladıktan sonra şöyle bir şekil elde etmeniz lazım. Gözleri biraz daha büyütelim. Biraz küçük olmuş. Kurbağamızın gözlerini biraz büyük çizelim. Evet. Gözlerimizi çizdikten sonra bu katladığımız kısımlara, sadece katladığımız kısma yapıştırıcımızı sürelim. Aynı şekilde diğer parçamıza da yapıştırıcımızı sürüyoruz. Evet. Daha sonra bu yapıştırdığımız, kestiğimiz parçaları kurbağamızın üst kısmına yapıştırıyoruz. Gözlerini yapıştırıyoruz. Evet. Bakın çocuklar, böyle bir kurbağamız oldu. Ama kurbağamızın neyi eksik çocuklar? Size küçük bir kopya, ağzı. Kurbağamızın şimdi ağzını çizelim. Kurbağamız nasıl olsun çocuklar? Mutlu mu? Üzgün mü? Şaşırmış mı? Korkmuş mu? Buna siz karar verin. Ben kurbağamızın tabii ki de mutlu olmasını istiyorum. Kurbağamıza parmağınızı şuradan takarak daha kolay çizebilirsiniz. Kurbağamıza bir gülen yüz çiziyoruz. Evet.
Evet çocuklar. Şimdi mutlu bir kurbağam oldu. Kurbağalarımızın kırmızı bir dilleri oluyor çocuklar. Kırmızı bir dil yapacağız şimdi. Önceki etkinliklerimizden artan malzemeleri atmıyorduk, kullanıyorduk. Çocuklar bu kırmızı, kamerada turuncu gözükebilir. Kırmızı kullanıyoruz. Kurbağamızın yaklaşık olarak üç parmak veya dört parmak kadar kendi parmağınızla ölçebilirsiniz. Veya yaklaşık on santim kadar bir parçayı kesiyorsunuz çocuklar. Daha sonra bu kağıdı ikiye katlıyorsunuz veya bir parmak olacak şekilde parmağınızla kesiyorsunuz. Evet. Böyle ince bir kağıt elde ediyoruz. Daha sonra ucuna küçük bir üçgen çiziyoruz çocuklar. Küçük bir üçgen. Üçgenimizi çizelim. Evet. Üçgenimizi çizdik. Daha sonra o üçgeni yine kesiyoruz çocuklar. Evet. Şöyle bir dilimiz olacak çocuklar. Kurbağamızın dilini katlıyoruz. Çünkü kurbağaların dilleri uzuyor çocuklar. Böcekleri ve sinekleri yakalamak için uzuyor ve kurbağalar o şekilde beslenmelerini sağlıyor. Kalem yardımıyla yapacağız çocuklar. Kalemi alıyoruz. Kestiğimiz parçayı kalemin etrafında dolandırıyoruz veya döndürüyoruz. Biraz bekliyorsunuz. Daha sonra şöyle bir dil elde edeceğiz. Daha sonra bunu kenarına yapıştırıyoruz ve kurbağamız hazır oluyor. Yapıştırıcım düştü. Evet. Tekrar yapıştırıcımızı sürüyoruz. Ve kurbağamız hazır çocuklar. Kurbağamızla şimdi oynayabilirsiniz. Etkinliklerinizi yaptıktan sonra videolarınızı bana gönderebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.